Şöyle düşünün. E, ciğeri beş para etmez adamları ya da eleştirmemiz gereken, yerden yere vurmamız gereken adamları A K P sayesinde korumak durumunda kaldığımız bir dönemi yaşıyoruz. Yani yedikleri haltları A K P temize çekiyor. Net. A K P temize çekiyor. Öyle bir dönemdeyiz ki her türlü pisliği, rezilliği, rezaleti, yani siyaseten, gazetecilik anlamında her türlü puştuğu yapmış olanlar A K P sayesinde e, iyi makbul adam durumuna geçiyorlar. Onun bir kere altını e, çizelim. İkincisi siyaseten de bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Adamı birebir tanıyorsun. Ne mal olduğunu biliyorsun. Fakat insanlara söyleyemiyorsun. Adam içeride hukuksuz yargılanıyor. Alan, veren, götüren, üç kağıt vesaire, bunları hep ahlaki anlamda söylüyorum. Hukuki anlamda değil. Bu adamlar şimdi makbul hale geçiyor. Yani ben hayatımda böyle acayip bir şey görmedim. Ergenekon Balyoz'da da aynısı olmuştu. Tekrar söylemek istiyorum buradan. Ergenekon Balyoz döneminde bir grup her türlü pisliği yapan, tetikçilik yapan, son derece tehlikeli olan bir grup vardı. O gruptaki insanlar diğerleri sayesinde, yani durup dururken Türkan Saylan'ı, İlhan Selçuk'u vesaire karıştırdıkları için onlar aklanmış oldu. Böyle bir tablo var. Çok enteresan. Ee, bu arada Fırat şunu sormak istiyorum. Ee, X'te miyiz, neredeyiz onu da bilmiyorum. Onu da e, görelim. X var mı yok mu onu da görelim. Hepinize merhaba e, diyorum. Evet, YouTube'umuzda maşallahımız var. Herkes bir dostlarımız gelsin. Bir iki dakika içerisinde ben hemen yoruma gireceğim. Onun da altını e, çizmek istiyorum. Bize destek olanlar, fonsuz, patronsuz ve korkusuz bize destek olanlarla yan yana yürümeye devam edeceğiz. Bir tane kuralımız var. Eğilmeyeceğiz, bükülmeyeceğiz, yalan söylemeyeceğiz, kimseden almayacağız, çalmayacağız vesaire. Bu kanalın bir özelliği var. Şu an bizimle birlikte olanlar, net söylüyorum bakın, net söylüyorum. Bu kanalda fon yok. Bu kanalda patron yok. Bu kanalda korku yok. Neden? Fonumuz yok. Gayet açık söylüyorum. Hiç kimseden para almıyoruz. Reklam almıyoruz. Çalma çırpma işlerine girmiyoruz. Tamam mı? Parayla da röportaj yapmıyoruz. Bu net. Bir. İki, e, patronumuz yok. Patronumuz alın terimiz. Patronumuz izleyicimiz. Onlara da dal kavukluk yapmıyoruz. İsterlerse bizde oluyorlar, isterlerse olmuyorlar. Korkmuyoruz çünkü yalan söylemiyoruz. Yalan söylemediğimiz için de alnımız ak başımız dik, kimsenin şeyine de girmiyoruz. Günahına da girmiyoruz. Bunların altını çizmek isterim. Değerli dostlar, hemen gündeme gireceğiz. Sizden özellikle istirham ediyorum. Lütfen şu beğenileri hemen bir bine getirelim. Bin beğeni olunca izlenme oranlarımız da ayrıca artıyor. Maşallahımız var. İyi de gidiyoruz.
Üç kuruşluk paralarla da geçinmeye de çalışıyoruz. Onun da altını çizmek isterim. Bu arada K R T'deki emekçi dostlarımızı takip etmediğimi zannedenler için şunu söyleyeyim. E, mücadelemiz biraz netice e, verdi. Birinci maaşlar yattı. Bu hafta ikinci maaşlar da yatacak. Bazıları beni sahada e, görmedikleri için e, zannediyorlar ki orayla ilgim yok. Gereken her türlü mücadeleyi verip patronlarla e, her türlü mücadeleyi verip insanların maaşlarını, birinci maaşlarının yatması için çok uğraştım. E, ve sonuç itibariyle ayrıldığım bir müesseseden e, o paraların yatmasını da sağladık. Birinci maaşlar yattı. İnşallah bu haftada ikincisi yatacak. Ben daha kendi maaşımı almadım. Önce emekçiler dedim. Ondan sonra alacağız dedim. Bunu da buradan altını çiziyorum. Sahiden sade suya tirit olanlardan e, şey yapmayalım. E, başka bir şey yapmayalım. Türkiye'nin Türkiye'nin çatısı, Türkiye'nin çatısı Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi sevelim sevmeyelim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, dost olalım olmayalım. Bakın düşman demedim. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün muhalefetin ana hattını oluşturduğu, dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi insanların yaralarının sarılması gerektiği, Cumhuriyet Halk Partisi'nin elimizden geldiğince sağlıklı uyarılarla birlikte bir yöne doğru gitmesi için mücadele etmemiz lazım geliyor. Bir kere bunun altını çizelim. Ama bugün ilk meselemiz Fatih Altaylı meselesi. Fatih Altaylı meselesi. Ee, şu beğenileri yaparsanız arkadaşlar Fatih Altaylı topuna da öyle girelim. Arkadaşlar e, Fırat bana bin beğeni olunca söyle, ben de bir suyumu içeyim. Bin beğeniyi bir yapalım inşallah. Oraya gidelim. Fırat bin oldu mu? Olması lazım ya. Bir çok insan izliyor. Fatih Altaylı tutuklandı. Ben tiyatrodaydım. E, oyun izliyordum o sırada. Fatih Altaylı'nın e, şeyini görmedim tutuklandığı süreci. Daha dört yüz seksen beşmiş beğeni. Eller beğeniye, aboneliğe, e, katıl butonuna, bu kanalı bağımsızlığını koruyalım. Türkiye'nin tek bağımsız kanalı. Onu unutmayalım. E, e, şeyi seyrettim. Şirreti Evcilleştirmek oyunu Moda sahnesinde. E, bir Shakespeare uyarlaması. Çok lezzetli bir oyundu. Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Tam da tiyatro bugün her şeyin aynası halinde. Tiyatronun ayna olma halini ben bugünlerde daha çok yaşıyorum. Çarşamba akşamı da Hamlet izleyeceğim yine Moda sahnesinden. Bunların altını çizmek isterim. Çok tiyatroya gidiyorum bu aralar. Zaten kitap okuyorduk ama tiyatro yapmaya başladığım için de ayrıca rejilerini izliyorum. Gelecek sezon sahnede oyunlarımızda olacak. Şahane de bir iş yapacağız. Bunun da altını çizmek isterim. Fatih Altaylı meselesine gelince ilginç bir e, durumla karşı karşıyayız Fatih Altaylı meselesinde. Şöyle ki Fatih Altaylı Ahmet Hakan'la birlikte iki örnek üzerinden gideceğiz. Merkez medyada olan, birbirinin türevi olan, biri laik çevrelerden gelen, biri e, Erbakan'ın kızıyla e, evlenme e, yoluyla kariyer yapmaya çalışan iki insan. E, Fatih Altaylı çok büyük medya patronlarıyla yakın ilişkiler içerisinde olup pek de medya tarihinde övülecek işleri olmayan ve özellikle Gezi meselesinde Recep Tayyip Erdoğan'ı aklayarak tarihe geçen birisi. Ki onun altını çizelim.
E, Ahmet Hakan'sa kendini iyi kamufle eden, e, çaktırmadan kılıktan kılığa giren ve en sonunda hiç satmayan ama satmasa bile başında e, olmayı e, başardığı, Hürriyet'in başı, başında olmayı başardığını bildiğimiz bir isim. Hafta sonu ikisinin başına çeşitli işler geldi. Ne işler geldi? Onları konuşacağız. Fatih Altaylı yaptığı bir yorumdan dolayı, altını çiziyorum, yaptığı bir yorumdan dolayı hedef gösterildi. Hedef gösteren kimdi? Fatih Altaylı'yı hedef gösteren e, Cumhurbaşkanı'nın danışmanlarından birisiydi. Ve dünyanın hiçbir yerinde e, olamayacak bir şey. E, işte Fatih Altaylı'nın e, ya yönelik şöyle bir tarif yapıldı beyefendi tarafından. Fatih sen de çok oluyorsun. Tam tweet'i hatırlamıyorum. Senin de suyun ısındı gibi bir değerlendirme yapıldı. Hal böyle e, olunca sanki talimat alınmış gibi önce gözaltı ardından tutuklama oldu. Şimdi Fatih Altaylı'nın bir özelliği var. Fatih Altaylı, ha Altaylı suyun ısınmaya başladı. Oktay Saral. Yani bir devlet kademesinde görev yapan, Cumhurbaşkanlığı seviyesinde görev yapan bir isim doğrudan gazeteciyi hedef gösterdi ve Türkiye'de şöyle bir güzellik var. Gece e, nasıl geçeceğini böylece öğrenmiş oluyorsunuz. Muhtemelen Fatih Altaylı bu e, şeyi gördükten sonra bir valiz hazırlamıştır. E, duşunu, banyosunu neyse yapmıştır. Sevdikleriyle vedalaşmıştır. Arkadaşlar ben Silivri'ye doğru yola çıkıyorum demiştir. Akıllı bir adam. Şimdi Fatih Altaylı ile ilgili şunu söyleyeyim. Biz meslekte olanlar Fatih Altaylı hakkında ne düşünürüz hiçbir önemi yok. E, Türkiye'de Fatih Altaylı ile çalışanlar onun hakkında ne düşünür? Bence hiçbir önemi yok. Fatih Altaylı bu kadar yıldır bana göre medyada işlediği günahların tamamını şu çok kısa zamandır YouTube'da yaptığı yayınlarla başka bir aşamaya getirdi. Türkiye'nin en çok izlenen, en çok etki yaratan, en çeşitlilik içerisinde olan ve en çok bence kazanan YouTube kanalını yarattı. Öyle bir hale geldi ki birçok sponsor onunla birlikte çalışmak için yalvar yakar hale geldi ve burada e, acayip bir hale geldi. Rasim Ozan demiş ki Fatih Altaylı'ya muhalif değilsin dedim. Tarih oldu, vız gelir tırıs gelin lan dedi. Bu haftalarda tutuklanırsa YouTube programı tarihe karışırsa şaşırmayın. Daha sert bir dönem geliyor. Kayyum atanmaması Özgür Özel'in başarısıdır ama atanmayacak diye de bir şey yok diyor. iki Nisan'da kimden öğreniyoruz? Her her şeyi bilen Rasim Ozan Kütahyalı'dan, Rock'tan öğreniyoruz. Çok enteresan bir şey. Ama ben Fatih Altaylı'nın YouTube kanalının tesirini kaybedeceğini asla düşünmüyorum. Hatta bugün ve e, bugünden itibaren Fatih Altaylı içeriden çıkana kadar e, YouTube kanalının patlama yaratacağını düşünüyorum. Şunu söylemek isterim. Fatih Altaylı'nın etkisine. Bir, Türkiye'de beyaz yakalı, orta sınıf ve bir adım daha ileri gidiyorum, Atatürkçü olarak geçinen milyonlarca insanı Fatih Altaylı tek başına tesir altına aldı.
Yani şöyle söylersek hiç yanlış olmaz. Bugün e, belki Özgür Özel genel başkandır ama Özgür Özel'den sonra o hedef kitleye en büyük etki yapan isim Fatih Altaylı oldu. Söylediği her şey olay